Evet, geçen hafta nerede, yani sınavdan önceki hafta nerede kalmıştık? İşte küçük moleküllerin hücre zarından geçişini işliyorduk. Küçük moleküller iki şekilde geçerler hücre zarından demiştik. Pasif taşıma ve aktif taşıma. Pasif taşıma da kendi içinde ikiye ayrılıyor demiştik. Difüzyon ve ozmoz. Difüzyon çözünmüş moleküllerin çok oldukları yerden az oldukları yere geçmesiydi. Ozmoz ise çözen yani çözücü molekülün çok olduğu yerden az olduğu yere geçmesiydi. Difüzyonun iki şekli vardı. Basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon. İkisinde de çözünmüş moleküller çoktan aza geçiyorlardı. Ama basit difüzyonda çok çözünmüş moleküller çoktan aza geçtikleri yer hücre zarındaki fosfolipid tabakaydı. Yok, hücre zarındaki taşıyıcı proteinlerden çok oldukları yerden az oldukları yere çözünmüş moleküller geçerse de ona da kolaylaştırılmış difüzyon diyordum. Ozmozu da öğrenmiştim en son sınavlardan önce. Çözücünün, çözenin yani çözenin çok olduğu yerden az olduğu yere geçtiği bir pasif taşıma şekliydi. Şu şekilde öğrenmiştik zaten. Arada yarı geçirgen bir zar olmak zorundaydı. Yani çözünmüş maddelerin geçişine izin vermeyen bir zar olmalıydı. Çözünmüş maddeler geçemediği için su molekülleri çok oldukları yerden az oldukları yere doğru geçiş yapıyordu. Böylece iki ortam arasındaki yoğunluk farkını eşitlemiş oluyordum. Sonra diyalizi öğrenmiştik. Diyalizde de kan sıvısı diyaliz sıvısının içinden, diyaliz sıvısının içinden geçiyordu. Kanda kaybetmek istemediğim faydalı maddelerin yüzdesiyle, mesela glikoz, onun kanda bulunma yüzdesiyle diyaliz sıvısında bulunma yüzdesini aynı yapıyordum. İki ortam arasındaki yoğunluk eşit olduğu için kandaki glikozlar diyaliz sıvısına geçmiyordu. Ama kanda benim kaybetmek istediğim, zararlı dediğim atık maddeler var. Onları ise kandaki oranlarından daha düşük oranda diyaliz sıvısında bulunduruyordum. Böylece bu atık maddeler mesela üre gibi, amonyak gibi çok yoğun oldukları yerden yani kandan Az yoğun oldukları yere, yani diyaliz sıvısına geçiyorlardı. Böylece kandaki üreden ben kurtulmuş oluyordum. Şu diyaliz sıvısından çıkan kan artık üreden, amonyaktan, atık maddelerden arındırılmış, temizlenmiş bir kan oluyordu. Şimdi bugün turgor basıncı, ozmotik basınç ve emme kuvvetini öğreneceğiz. Ya emme kuvveti zaten bunlarla alakalı. Biz turgor basıncı ve ozmotik basıncı öğrendiğimiz zaman emme kuvveti de zaten çıkacak otomatik olarak. Şimdi çocuklar beni çok dikkatli dinliyorsunuz. <clears throat> Şimdi turgor basıncı. Ben bunu bundan sonra büyük TB harfi kısaltması ilk harflerini kullanacağım. TB diye turgor basıncı. Osmotik basıncı ise OB diye kısaltmasını kullanacağım. Uzun uzun yazmayacağım. Şimdi turgor basıncı nedir? Şimdi bir hücrenin içinde şöyle bir hücre çizelim. Sonuçta sitoplazması yok mu bu hücrenin? Var. Sitoplazmanın içinde su da var. Yani çözen madde de var. Ama çözünmüş maddeler de var, değil mi? Mesela organik bileşiklerin yapı taşları, ne bileyim glikoz, fruktoz, riboz, deoksiriboz ya da proteinlerin yapı taşı, amino asitler, vitaminler, mineraller, ne bileyim gliserol gibi <clears throat> küçük moleküller var çözünmüş şekilde. Şu şekilde çözünmüş moleküller var. Şimdi bu hücrenin içinde su da var, çözünmüş madde de var. Yani bir çözeltiymiş gibi düşünebiliriz aslında bunu. Şimdi turgor basıncı nedir? Turgor basıncı çocuklar hücrenin içindeki suyun hücre zarına ya da hücre duvarına, aynı şey demek. Hücre duvarı varsa ona, yoksa hücre zarına, hücrenin içinde bulunan suyun hücre zarına yaptığı basınçtır. Yani kabaca suyun basıncıdır çocuklar. Suyun basıncı diye düşünebilirsin. Ortamda, hücrede bulunan suyun hücre zarına yaptığı basınçtır. O zaman bir hücrede su miktarı artarsa otomatik olarak suyun yaptığı basınç da, yani turgor basıncı da artacaktır. <clears throat> Su miktarı azalırsa bir hücrede ortamdaki su azalacağı için onun yaptığı basınç da, yani turgor basıncı da ortamda azalacaktır. Evet, şimdi geliyorum ozmotik basınca. Ozmotik basınç ne? Ozmotik basınç ise çocuklar hücrenin içindeki çözünmüş maddelerin, bak turgor basıncı da su, suyun yaptığı basınçtı. Burada ise ozmotik basınçta ise hücre içindeki çözünmüş olan maddelerin hücre zarına yaptığı basınçla oluşturdukları su emme kuvveti ya da su emme isteğidir. Yani şu çözünmüş maddeler çocuklar <clears throat> kendilerine doğru su çekerler. Dolayısıyla bu çözünmüş maddelerin oluşturduğu bu basınca ozmotik basınç diyorum. Yani kısaca ozmotik basınç hücrenin su içme isteğidir. Yani bir hücrede ozmotik basınç ne kadar artarsa bu hücre o kadar çok su içmek isteyecektir. Yani su içmek istediği için yani su çekmek isteyecek kendine doğru. Dolayısıyla bir hücrede ozmotik basınç arttıkça bu hücre etrafından içeriye doğru su alacaktır, su çekecektir. Yani su içecektir. Ozmotik basınç dediğim gibi şu çözünmüş maddelerin oluşturduğu su içme isteğinin yaptığı basınç. Su içme isteği diyoruz. O zaman bir hücrede çözünmüş madde miktarını arttırırsam o zaman o hücredeki ozmotik basınç artacaktır ve bu hücre daha çok su çekmek isteyecektir. Çünkü hücrenin ozmotik basıncının artması demek hücrenin su içme isteğinin de artması demek. Su içme isteği artınca su içecek. Nereden içecek onu da? Etrafında, hücrenin etrafında bulunan suyu kendine doğru çekecek. Burası anlaşıldı mı çocuklar? Evet, şimdi bunu çok önemli. Bakın, turgor basıncı hücrenin içindeki suyun hücre zarına yaptığı basınç, yani kabaca suyun basıncı. Ozmotik basınç ise hücrenin içindeki çözünmüş maddelerin su emme, su içme isteği, yani onların yaptığı basınç. Çocuklar, burada önemli bir bilgimiz var, ona bakalım. Şimdi aynı ortamdaki, yani bir hücrenin içindeki ozmotik basınçla turgor basıncı her zaman birbirine ters orantılıdır. Ne demek ters orantılı? Yani ozmotik basınç artıyorsa turgor basıncı otomatik azalır. Ozmotik basınç azalıyorsa turgor basıncı otomatik olarak artmış olacak. Çünkü bu hücrenin içindeki çözünmüş molekül başına düşen su sayısı değişecektir. O yüzden de turgor basıncı ve ozmotik basınç her zaman ters orantılıdır. Biri artıyorsa mutlaka diğeri azalıyordur. Öteki artıyorsa bu sefer diğeri mutlaka azalıyordur. Bir de emme kuvveti var. Bu çok basit zaten. Hani turgor basıncı ve ozmotik basıncın arasındaki farka da ben emme kuvveti diyorum. Bakalım tekrar edelim. Emme kuvveti ozmotik basıncın neden olduğu su çekme kuvvetidir çocuklar bu da. Yani ozmotik basınçla aynı şey gibi düşünebilirsin bunu. Ne demiştik? Bir grafik çizecek olursak bir ortamda turgor basıncıyla ozmotik basınç her zaman ters orantılıdır demiştim. Bakın ozmotik basınç gittikçe azalıyor. Ozmotik basınç azaldıkça turgor basıncı da gittikçe ne yapıyor? Artıyor. Yani aralarında bir ters orantı var. Ters orantı var aralarında. Emme kuvvetini nasıl hesaplıyoruz çocuklar? Emme kuvvetini de bir hücrenin ozmotik basıncından hücrenin turgor basıncını çıkarınca <clears throat> aradaki fark emme kuvvetini verir bana. Yani bakın turgor basıncı ve ozmotik basınç arasındaki şu bölge, şu fark bana emme kuvvetini verecek. Yine aynı şekilde burası da, şurası da emme kuvvetini vermiş olacak. Mesela diyelim ki bir hücrenin ozmotik basıncı 10 olsun, turgor basıncı da 0 olsun. 10'dan 0 çıkınca emme kuvveti ne olur o zaman? 10 olur. Ya da ozmotik basınç düşsün, ozmotik basınç 8, atıyorum turgor basıncı da ne olsun? 2 olsun. 8'den 2 çıktı. O zaman bu durumda emme kuvveti, su emme isteği 8'den 2 çıktı 6. Bakın emme kuvveti azalmış oldu. Neden? Ozmotik basıncım azaldı, turgor basıncım arttı. Dolayısıyla bu işlemin sonucunda oluşacak olan fark, yani emme kuvvetim de azalmış olacak. Bu hücrenin su emme kuvveti bu şekilde azalmış olur. Evet, tekrar toparlayalım. Ozmotik basınç ile emme kuvveti arasında doğru orantı vardır. Zaten bakın emme kuvveti ozmotik basınçtan turgor basıncının çıkması. Şuna A desem A eksi B. A artarsa sonuçta yani emme kuvveti de tabii ki artacaktır. Aralarında direkt doğru orantı vardır.
<clears throat> Turgor basıncı ile emme kuvveti arasında ise ters orantı vardır. Yani burada bu işlemde turgor basıncının artması demek sonucun azalması demek. Yani emme kuvvetinin azalması demek. Dolayısıyla aralarında ne var dedik? Turgor basıncı ile emme kuvveti arasında ters orantı var dedik. <clears throat> Anlaşıldı mı? Herhalde anladınız. Evet, şöyle bir sonraki sayfaya geçeyim ben. Şimdi biz turgor basıncının <clears throat> canlılarda ne iş yaptığını önemsiyoruz. Bunlar sorularda karşınıza gelir. Dolayısıyla buna bir bakalım ne işe yarıyormuş bu adamlar. Turgor basıncı. Şimdi otsu bitkilerde, yani böyle ağaçlaşmış sert bir gövdesi olmayan otsu bitkiler, ne bileyim çimenler, ne bileyim ıspanak, kıvırcık gibi, bu adamlar otsu bitki değil mi? Yani dik durmalarını sağlayan sert bir yapı yok bunlarda. Bu tip otsu bitkilerin dik durmasını sağlar. Şimdi şöyle düşün, bir bitki hücresi, dışında da hücre çeperi var. Şimdi her hücrenin içinde bir ozmotik basınç var, bir de turgor basıncı var. Turgor basıncı suyun yaptığı basınçtı. Suyun basıncı diyelim buna. Diyelim ki bu hücrenin, bu bitki hücresinin turgor basıncını arttırdım. Yani bu ne demek? Turgor basıncının artması bu hücrenin su miktarının artması demek. Dolayısıyla bu hücre böyle daha tontiş bir hücreye dönüşecek. Şu şekilde. Bakın hücre zarı iyice hücre çeperine kadar yaklaştı. Tontiş böyle şişman bir hücre oldu. İçindeki turgor basıncı yani su miktarı arttığı için. Şöyle düşün. Bu hücrelerden yan yana bir sürü var. Hepsi böyle dik dik tontiş tontiş hücreler. Dolayısıyla turgor basıncının artmasıyla hücreler böyle daha su bakımından yoğun ve şişmiş halde bulunacağı için ve bu hücreler bir sürüsü yan yana duracağı için bitkilerin dik durmasını sağlar bu şekilde. Başka ne işe yarar? Şöyle çocuklar, mesela küstüm otu bitkisi vardır. Biz bu küstüm otu bitkisine elimizle yapraklarına dokunduğumuz zaman Yaprakların hepsi kapanır. İşte o yaprakların kapanma hareketine nasti denir. Yani ırganım hareketi. İşte küstüm otu bitkisindeki yaprakların bu nasti, ırganım yani kapanma hareketini yapması o hücrelerin, yaprak hücrelerinin turgor basıncını ani bir şekilde düşürmesiyle sağlanır. Yani detaya girme, bunları ilerleyen sınıflarda zaten göreceğiz detaylı. Ama şunu bil, küstüm otu bitkisinin yapraklarının kapanması yani nasti hareketi yapması da yine o bitkinin hücrelerindeki turgor basıncı sayesinde gerçekleştirilir. Başka ne işe yarar turgor basıncı canlılarda? <clears throat> Mesela böcekçil bitkilerde bu böcekçil bitkinin yaprağına bir sinek, böcek konduğu zaman yaprak bunu algılar ve yaprak hop diye kapanarak böceği içeride sıkıştırır. İşte bu böcekçil bitkinin yaprağının kapanması da yine turgor basıncı sayesinde gerçekleşir. Mekanizmasına girmiyoruz 9. sınıfta. İlerleyen sınıflarda görülecek. Devam ediyorum. Yine başka turgor basıncı canlılarda mesela yapraklarda bulunan stoma dediğim açıklıklar vardır. Bu stomalar şöyle kuru fasulye gibidir. Birbirine bakan iki tane fasulye gibi düşün bunları. Aralarında bakın boşluk var. Ama stomalar çocuklar açılıp kapanabiliyor. Yani bu açılırsa boşluk oluşuyor. Stoma kapanırsa bu boşluk da tamamen kayboluyor. Yani stomaların açılıp kapanmasında da yine turgor basıncı etken olmuş oluyor çocuklar. <clears throat> Anlaşıldı mı burası? Şimdi burada çok önemli artık kısımlarımıza giriyoruz. Şimdi ben ozmozdaydım değil mi? Suyun difüzyonu bir pasif taşıma şekliydi. Şimdi bu <clears throat> ozmozun farklı durumları var. Şimdi ozmozun gerçekleştiği farklı ortamlar ve özel ozmoz durumları. Şimdi bundan bahsedeceğim. Hücreler bulundukları ortamın yoğunluğuna göre su alırlar ya da su verirler. Yani benim bir hücrem var. Bu hücre bulunduğu ortamdan ya su alır ya da bulunduğu ortama su verir. Şimdi bu durumların nasıl gerçekleştiğini öğreneceğiz. Tabii ki bu hücrenin su alıp su vermesi hücrenin ozmotik basıncı ve turgor basıncı ile alakalı.
Ozmotik basıncı arttıysa su çekme isteği artar, bu hücre su alır. Turgor basıncı arttıysa ozmotik basınç azalmış demektir. Yani hücrenin su içme isteği azalmıştır. O zaman içinde bulunan fazla suyu dışarı atacak. Burada da yine turgor basıncı. Şimdi ben size 3 tane ortam öğreteceğim çocuklar. <clears throat> Hücrenin bulunabileceği 3 farklı ortam olabilir. Şimdi bunlardan bir tanesi hipertonik ortam ya da hipertonik çözelti diyelim. Hiper demek çok demektir çocuklar. Hiper çok demektir. Hipertonik ise çok yoğun ortam demektir. Peki kime göre, neye göre çok yoğun? Şimdi bakalım tanımımız neymiş? Yoğunluğu hücrenin yoğunluğundan fazla olan çözeltilere hipertonik çözelti denir. <clears throat> Şimdi benim bir hücrem vardı. Hücrenin içinde sitoplazmada çözünmüş maddeler yok muydu? Yani hücrenin hem ozmotik basıncı var hem bir turgor basıncı var. Yani hücremin bir yoğunluğu var. İçinde çeşitli maddeler çözündüğü için bu hücremin bir yoğunluğu var. Hücrenin yoğunluğuna göre diyelim ki bu hücreyi başka bir ortama koydum. Hücreyi koyduğum ortam hücrenin yoğunluğuna göre daha yoğun bir ortamsa o ortama hipertonik ortam diyorum. Hemen bakalım. Mesela benim hücrem <clears throat> hücremin içinde %2'lik tuz varmış. Yani yoğunluğu %2 olan hücremi almışım. Yoğunluğu %4 olan bir ortama koymuşum. O zaman bu ortam hücreye göre hücreden daha yoğun değil mi bu ortam? Evet, hücreden daha yoğun bir ortam. Hücreye göre daha yoğun olan bu ortamlara, yani bu %4'lük yoğunluğu bulunan ortam hipertonik ortam ya da hipertonik çözelti ismini alacak. Anladık mı çocuklar? Yani çok yoğun ortam. Kime göre çok yoğun? Hücreye göre çok yoğun ortam. <clears throat> Peki ben hücreyi hipertonik ortama, yani kendisinden daha yoğun olan bir ortama koyarsam hücrenin başına neler gelir? Ona bakalım şimdi. Hücrenin başına hipertonik ortama koyarsam o hücreyi plazmoliz dediğim bir olay gelecek. Nedir plazmoliz? Bakalım.
Hücrenin kendinden daha yoğun bir ortama, yani hipertonik bir ortama bırakıldığında, konulduğunda hücrenin su kaybederek büzüşmesine plazmoliz denilir. Şimdi bakalım. <clears throat> Şekil üzerinden anlayalım, daha rahat anlayacaksın. Şimdi benim bir adet hayvan hücrem olsun. Şöyle bir adet hayvan hücrem var. Bu hücremin bir ozmotik basıncı da var, bir turgor basıncı da var. Diyelim ki benim hayvan hücremin ozmotik basıncı 3 olsun. Atıyorum bu rakamları tamamen. Turgor basıncım da 7 olsun. Şimdi benim hayvan hücremin ozmotik basıncı olduğu için bu hücremin su çekme isteği var mı? Var hocam. Çünkü ozmotik basıncı varsa su içme, su çekme isteği de vardır. <clears throat> Peki ben bu hücreyi nereye koymuşum? Hücreden daha yoğun bir ortama, yani ozmotik basıncı, çözünmüş maddesi hücreden daha yoğun olan bir ortama. Bakıyorum ozmotik basıncı 8 olan bir ortama koymuşum. Turgor basıncı da 3 mesela ortamın. Şimdi hücre mi daha yoğun? Bunu koyduğum ortam mı daha yoğun? Tabii ki de hücreyi koyduğum ortam daha yoğun. Yani bu ortam hipertonik bir ortam, hipertonik bir çözeltiye hücreyi koymuşum. Peki ne olacak? <clears throat> Şimdi hücrenin bir ozmotik basıncı var. Yani bu su çekmek istiyor adam, su içmek istiyor. Ortamdan kendisine doğru su çekmek istiyor. Burasında sıkıntı yok, okey. Ama hücreyi koyduğum ortamın ozmotik basıncı da var. Yani o da su çekmek, su içmek istiyor. Peki su içme isteği hangisinin daha güçlüdür? Hayvan hücresinin su içme isteği mi daha güçlüdür, daha büyüktür? Yoksa ortamın su içme isteği mi daha büyüktür? Kimin ozmotik basıncı büyükse onun su çekim gücü, su içme isteği, <clears throat> emme kuvveti daha büyüktür. Hücreyle ortam arasındaki bu savaşı kim kazanacak o zaman? Tabii ki de ortam kazanır. Yani suyu ortam içer. Peki ortam suyu nereden alacak? Hücreden alacak. Böylece hücredeki su bakın ortama geçiyor. Gördünüz mü? Yani hücre su kaybederek, bakın şurada ikinci durumda, bakın su kaybederek nasıl da büzüştü. İşte hücrenin hipertonik ortama konulduğunda su kaybederek bu şekilde büzüşmesine ben ne diyormuşum? Plazmoliz, yani büzüşme diyorum. Peki hücre bu esnada şimdi su kaybediyor ya hücre. Yani hücrenin turgor basıncı ilk başta 7 idi.
Su kaybettiği için turgor basıncı bakın düşecek artık hücrenin. O zaman hücrenin ozmotik basıncı da otomatik olarak artacak. Turgor basıncı düşerse ozmotik basınç ters orantılı demiştim. O zaman o yükselecek. Yani bu hücrenin su içme ozmotik basıncı artacak ve plazmolizde baktığımda şimdi ilk baştaki hayvan hücresinde ozmotik basıncım 3, turgor basıncım 7 idi. Hücre su kaybetti, turgor basıncım düştü. Bakın atıyorum 4'e düşmüş mesela. Bu rakamları atıyorum çocuklar anlayın diye. Turgor basıncı düştüğü için ozmotik basıncım da ilk başta 3'tü ama artık <clears throat> plazmolize uğramış olan hücrede bakın daha çok ozmotik basıncı var. 6'ya çıkmış, artmış yani burada. Peki ortam ne oldu? Ortama su girişi oldu. Ortamdaki su miktarı arttı. Ortamdaki su miktarı artınca ortamın da turgor basıncı artar. Ortamın turgor basıncı ilk başta 3'tü bakın. Ama su aldığı için hücreden su miktarı ortamda arttığı için ne oldu? Bakın turgor basıncı 7'ye çıkmış ortamın. Ortamın da ozmotik basıncı ilk baştaki halinden düşmüş. İlk başta 8'di, atıyorum şimdi 4 olmuş. Anladık mı çocuklar bu olayları? <clears throat>
Evet hocam.
Peki son olarak şundan da bahsedeyim, aramızı verelim. Peki ben hayvan hücresinde yaptım bu deneyi. Peki bitki hücresinde yaparsam ne olur? Biliyorsunuz bitki hücrelerinde hücre zarının dışında bir de hücre duvarı, hücre çeperi vardı. Bu sert bir yapıydı. Öyle çok esneme falan olmuyor. Sert, korunaklı bir yapı. Eğer ben bitki hücresini hipertonik ortama atarsam bitki hücresi su kaybedecektir ve plazmolize uğrayacaktır yine. Büzüşecektir yani. Ama hücre çeperi cansız zaten ve sert. Hücre çeperi hiç kıpırdamayacak yerinden. Ama atıyorum hücre zarı biraz önce mesela şuralardayken hücre zarı su kaybedip büzüştüğü için bakın şu şekilde iyice küçüldü ve ortada büzüştü hücre zarım. Burasını anladınız mı? Aynı şey, hayvan hücresinin başına gelen aynı şey. Burada sadece dikkat etmeniz gereken ve soru gelecek olan bir yer var. Bakın çocuklar, bitki hücresi plazmolize uğradığında, yani hipertonik ortama konulup plazmolize uğradığında büzüşerek su kaybeder. Tamam. Su kaybedince hücre zarı hücre çeperinden uzaklaşır. Bakın hücre zarıyla hücre çeperi arasındaki mesafe arttı. Gördünüz mü?
Biraz önce mesela şuralardaydı. Aradaki mesafe bakın mesela şuradaki kısa mesafelerde aradaki mesafe. Ama şimdi ne oldu? Su kaybedip ortaya bir çekildiği için aradaki mesafe bakın nasıl da arttı. O zaman bitki hücresi hipertonik ortama konulursa su kaybederek plazmolize uğrar ve hücre çeperiyle yani hücre duvarıyla hücre zarı arasındaki mesafe ne yapar dedik? Artar diyeceğiz çocuklar. Tamam, anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Evet, şimdi küçük bir ara verelim.